Ve sevgili seyirciler, Sabah Aktüel'de zaman zaman engellilerimizi de ekranlara getiriyoruz. Onların sorunlarını aktarmaya, yaşama tutunma çabalarına mümkün olduğunca katkı sağlamaya çalışıyoruz. İşte bu amaçla Silivri Engelliler Rehabilitasyon Merkezi'ne gideceğiz şimdi. Sevgili Erkan Turan bizi bekliyor. Erkan, neler aktaracaksın bizlere?
Evet, günaydın. Aslında elimdeki objeyi öncelikle göstermek istiyorum.
Günaydın.
İşte onların hayal dünyası bu. Onları mutlu eden şeyler bu küçücük şeyler aslında. Yeter ki siz onları birazcık anlayabilirsiniz. Yeter ki onların dünyasına girebilirsiniz. Neler yok neler. Masanın üzerine baktığımda aslında her şey o kadar güzel ki işte bir lollipop ve bir kelebekle birlikte yapmışlar. Yine kutular var, görüyoruz. Kalemlikler ve yumurtaları hiç böyle güzel görmemişsinizdir eminim. Onlar da işte yine onların hayal dünyasından. Dediğimiz gibi onları mutlu etmek için aslında küçük şeyler yeterli. Biz e, buraya geldik. Evrim İnsel bu merkezin e, yöneticisi. Efendim merhabalar öncelikle.
Merhabalar. Ee, Silivri Belediyesi Engelli ve Yaşlı Koordinasyon Merkezi'nin yöneticisiyim ben. Bizler burada e, engelli ve dezavantajlı bireylerin e, kapasitelerini geliştirerek bağımsızlaşmalarına destek sağlamak ve e, toplumdaki e, gelişmelerden pay almaları konusunda hem ailelerini hem de kendilerini e, eğitmektir. E, burada bizler özel eğitimcilerimizle birlikte e, e, engelli çocuklarımıza normal hayatta normal bireylerin yapabileceği birçok şeyi yaparak e, başarabildiklerini göster göstereceğiz şimdi sizlere.
Aslında o kadar çok ben de baktım buradaki objelere. E, dediğim gibi hani e, hayal dünyaları çok geniş. Bir de mutlu olmayı özlemişler.
Çok güzel, evet.
Bütün gülen yüzler var.
Aynen öyle. Onları e, şunu unutmamalıyız ki bu bireyler de bizler gibi e, normal bireyler. Yani onlardan e, normal çocuklarımızdan nasıl biz artılarından bahsetmelerini isterken yine bu çocukların da artılarından bahsederek e, topluma kazandırabiliriz aslında.
Evet, bir çalışma yapıyorlar, geliyorlar buraya. Sadece gösterdiklerim değil. E, poğaça börek yapacaklar belki az sonra, değil mi?
Evet. Evet, e, bunları zaten düzenli olarak yapıyorlar.
Bunlar da yine
Hem kendilerini hem ailelerini hem de bizleri mutlu etmek için yapıyorlar aslında. Aynı zamanda e, çocuklarımız nikah şekerleri de yapıyorlar. Sadece pasta börek değil, hayatın her döneminde e, biz de varız diyebiliyorlar.
aslında çok büyük çabaya gerek yok değil mi Evrim Hanım? Yani onları mutlu etmek için ve onları mutlu gördükçe aileler de zaten mutlu oluyor.
Tabii ki çok fazla çabaya gerek yok ama duyarlı olursak birçok engelin üzerinden bizler normal bireyler e, gelebiliriz.
Peki. Teşekkürler. Şimdi efendim dedik yani çok güzel şeyler yapıyorlar. Ee, aslında yapılmış olanlar da var. Ee, yaptılar böyle. Bakın şuraya bakın efendim. Böyle e, kurabiyeler hiç gördünüz mü? Kelebekler var, tavşanlar var, yıldızlar var, ağaçlar var.
Gerçekten çok güzel, çok etkileyici. Ama şimdi bizim yanımızda da e, Şirin Göç hanımefendi dedi ki sizin yanınızda da yapacaklar dedi. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, grup derslerimizi biz çocuklarla daha çok sosyalleşmelerini, yardımlaşmayı, paylaşmayı, kendilerine güvenmeyi, sosyal hayata kendi başlarına e, bir şeyler başarmayı öğreniyorlar. En önemlisi kendilerine güvenlerini kazanıyorlar. E, yaptığımız şu an e, küçük de görünse kurabiye onlar için çok büyük bir başarı demek. E, burada tekrar sizin önünüzde de yap- yaparak e, bunu başarabildiklerini gösterecekler birazdan size. E, onun için şu an hepsi çok heyecanlılar. Bir an önce başlamak istiyorlar.
Evet, gerçekten öyle. Ee, bana da söylediler, hatta sabaha kadar uyumayan arkadaşlarımız da olmuş. Bana bizzat da söylediler. Peki hamurcu başı kim burada? Hamurları kim yoğuracak?
E, önce Sinan'la başlayacağız.
Evet.
E, yardımcıları Handan yardım edecek malzemeleri koymaya. Onur da yardım edecek. E, diğer arkadaşları da hazırladıkları hamurlardan kalıpları çıkartacaklar. Tepsiye yerleştireceğiz ve pişmeye hazır hale getireceğiz.
Çok güzel bir iş bölümü olacak. O zaman başlayabiliriz. Başlayabiliriz.
Handancığım, önce yumurtalarımızı koyalım. Onurcuğum, sen de şekeri koy hayatım. Kaşığını alabilirim ben. Direkt dökebilirsin. Tabakta dökebilirsin hayatım. Hepsini dök. Dök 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 dök. Kork. Aferin. Şimdi Sinancığım sen de çok güzel bir şekilde mikserle çırpıyoruz, tamam mı? Gel bakalım. Hı.
Evet, aslında Sinan'ın bu yaptığı bir şey. Evet Sinan, nasıl gidiyor şu anda, iyi mi?
İyi.
İyi gidiyor mu?
Evet.
Çok güzel. Ne olacak bu şimdi? Çırpmaya devam mı?
Evet.
Peki, teşekkürler. Şu an çırptıkların ne?
Yumurta, şeker.
Evet.
Sonra.
Unu da katacağız sonra, değil mi? Evet hocam. Sonra ne olacak?
Ee, birazdan içine yoğurdumuzu, unumuzu ve margarinimizi koyup yoğurmaya başlayacağız. Hamur haline kıvamını getirmeye başlayacağız birazdan.
Evet. O zaman biz oraya döneceğiz tekrar. Siz de kalıpları çıkarıyorsunuz galiba. Arkadaşlar da kalıplara başlayacaklar. Biz bir de bu tarafı göstereceğiz. Sadece un ve kurabiyeden ibaret değil. Siz devam edin. Biz bakalım buraya gelelim. Bakalım burada ne var? Efendim burası da son derece renkli. Son derece görüyorsunuz şekerler. Değil mi? Pırıl pırıl. Evet. Hocam siz neler söyleyeceksiniz?
Çocuklarımız burada aynı zamanda e, kendilerini geliştirebiliyorlar. Daha farklı şeyler yapabiliyorlar. E, burada nikah şekeri yapıyoruz. Hem dışarıdan sipariş de alabiliyoruz bunlar için. E, Rengarenk şekerleri kullanarak hani insanları daha fazla mutlu edebiliyoruz.
Evet, rengarenk şekerler. Seviyor musun şeker?
Şekeri çok seviyorum. Fazla yemiyorum.
Ama nikah şekerini seviyor musun?
Seviyorum.
Peki, hadi bakalım başlayalım mı? Başlayalım mı yapmaya?
Başlayalım abi.
Tamam, başlayalım, görelim bakalım neler yapacaksınız. İşte efendim, kim bilir bu nikah şekerleri hangi mutlu çiftleri birleştirecek? Görüyorsunuz, onlar burada bir çalışma yapıyorlar birlikte. Evet hocam, bunlar ne, ne gibi yararlar sağlıyor? Birebir mi çalıştırıyorsunuz öğrencileri burada?
Ee, tabii ki burada birebir çalıştırıyoruz. Aynı zamanda grup çalışması da yapıyoruz. Ee, çocukların ihtiyaçlarına göre e, yardıma ihtiyacı oldukları zaman yardım ediyoruz. Genelde zaten şey arkadaşları da yardımcı oluyor. Birbirlerini tamamlayabiliyorlar. E, hepsi şey yapabiliyor. E, açıklarını kapatabiliyorlar. Mesela Gülay'ın e, yardıma ihtiyacı olduğu zaman Fatih yardım edebiliyor. Bu sayede sosyalleşmeyi, paylaşmayı, aynı zamanda e, birbirleriyle iletişim kurmayı da e, başarabiliyorlar, sağlayabiliyorlar.
Evet, ne yapıyorsunuz burada? Yardımlaşma nasıl?
İyi.
İyi.
Yani
Ne zaman bitecek bu nikah şekerleri?
sonra biter.
En çok hangi rengi seviyorsun? Burada pembe de var, mavi de var.
Mavi de var.
Hı, hangileri güzel?
Bu da var.
Beyaz da var. Doğru, beyaz da görmedik.
Beyaz da var.
Çok güzel. Peki şu burada ne yapılıyor hocam? Hemen buraya da bakalım. Bakın efendim, ne kadar güzel bir kutu.
Boyamalarımız var. Boyayabilirsin artık.
Bu kutuyu böyle alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Normal mukavvadan bir kutuydu bu. Üzerine deniz kabukları işte görüyorsunuz.
Aynen öyle, değişik süslemeler yaparak çocuklarımız hayatlarına bu şekilde de renk katabiliyorlar. Sedacığım sen de boyayabilirsin.
Evet, aslında fırsat vermek önemli değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, engel çocuklarımızın önüne engel çıkarmamak gerekir. E, engelleri biz bu sayede aşabiliyoruz. Yani birlikte aşmayı başardık ve bunu dışarıya e, daha fazla göstermeye çalışıyoruz. Bu şekilde e, çalışmalar yaparak bunları destekliyoruz ve gösteriyoruz.
Zamanla bunlar daha da ileri e, alıyor mu bu çalışmalar, aktiviteler daha sonra?
Tabii ki. Tabii ki yani bunlar e, biraz daha fırsat vererek zaman zamanla olan bir anda bir şey beklemiyoruz bu çocuklarımızdan. Aynı zamanda e, biz okula da takviye yapıyoruz. Tek bu çalışmalarla e, kalmıyoruz, sınırlı kalmıyoruz. Burada sadece biraz daha sosyalleşmeleri dediğimiz gibi e, biraz daha e, normal yaşantılar, normal hayattaki şeyleri gösterebilmelerini, normal yaşamdaki normal çocukların yapabildiklerini bizim çocuklarımız da yapabilir. Amacımız bunu göstermek ve bunu e, devam ettiriyoruz, uyguluyoruz.
Çok güzel. Zaten görüyoruz, boyamaya devam ediyorlar.
Evet.
Evet.
Bunlar da daha önce evet yaptığımız çalışmalar.
Bunlar da daha önce yapılmış. Ben şimdi bu, bu tarafı merak ediyorum tabii, neler oldu. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Tepsiye dizildi bile. Tepsiye dizildi bile. Şimdi Şirin Hanım, burada kalıpları yapıyorlar değil mi?
Evet.
Görüyoruz.
Şimdi hamurlarımızdan sevdikleri nesnelerden hangisini seçiyorlarsa onların kalıplarını çıkartıyorlar. Tepsilere koyuyorlar ve bir an önce pişmesini bekleyecekler sanırım.
Evet, gerçekten çok güzel. Hani Yemeli diyelim bunları.
Kesinlikle yemeyen çok şey kaybetmiş olur.
Bunlar çok şey katıyor değil mi arkadaşlarımıza paylaşma adına?
Kesinlikle. Ee, en önemlisi dedi, az önce dediğim gibi özgüvenleri e, yerine geliyor. E, bu tarz öğrencilerimiz, bu tarz çocuklarımızda e, özgüven eksikliği, en, en önemlisi bir şeyleri başarabilmenin zevkini tatmaları çok önemli. Burada onları yaparkenki yüz ifadelerinden memnun olduklarını gördüğümüz zaman biz de diyoruz ki evet, biz bunu başardık.
Gerçekten öyle. Onların yüzündeki tebessüm önemli. Tabii sadece onlar değil. Şöyle arka plana baktığımızda başka yaptıkları şeyler de var.
Evet, bunlar e, grup derslerimizde yaptığımız çeşitli faaliyetler, e, artık materyaller kullanarak boyama, kağıt işleri e, vesaire. E, artık materyallerden mesela e, en son salyangoz yapmıştık ve çok hoşlarına gitmişti.
Evet.
E, bu tarz şeyler farklı e, materyalleri kullanıp hiç beklemedikleri e, sonuçlar çıktığı zaman şaşırıyorlar. Önlerine malzemeleri koyduğumuz zaman bu sonuç çıkacaklarını tahmin etmiyorlardı.
Evet.
Ee, birlikte yapmaya başladık ve sonucu gördükleri zaman e, bir dahaki derste acaba ne yapacağız diye daha gitmeden sorular geliyor.
Peki, teşekkürler. Şimdi ben içeri doğru gideceğim. Orada da çok kısa göstermek istediğimiz bir bölüm var. Ee, tabii onunla birlikte hemen psikologumuzla birlikte gideceğiz. Bir yandan da sohbet edelim sizinle.
Tabii.
Ee, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bu e, arkadaşlarımıza tabii e, yaklaşım da çok önemli değil mi Sayın Yunus Vuran?
Tabii ki de kesinlikle yaklaşım da çok önemli. Aslında istediğimiz çok bir şey yok. Normal diğer çocuklara nasıl davranıyorsanız onlara da öyle davranın diyoruz.
Yürüyelim mi oraya?
Mesela bir örnek vermek isterim bununla alakalı. Ee, karşılaştığım bir olaydır. Bir anne geldi ve ben çocuğumu şeye götüremiyorum dedi, parka.
Evet.
E tabi bununla alakalı neden diye sorduğumuzda şunu söyledi. İnsanlar farklı bakıyor dedi.
Evet.
Ee, bizim de bu konuda söylediğimiz, aslında burada söylediğimiz şey şu oluyor. Onların eksilerinden çok artılarını görün ve o zaman da şunu göreceksiniz. Aslında
Evet.
siz kendiniz onların eksilerini görüyorsunuz. Yani dışarıdaki insanlar normal bakıyor ama biz kendimiz onlara farklı bakıyoruz. Ve bunu kırdığımız zaman diğer çocuklar gibi görüp onları da alıp ellerinden tutup parka gidebileceğiz.